Merhaba, Akçansa ile makul değer tablomuzu işlemeye başlıyoruz. Akçansa'da makul değerimiz 120 TL idi. Şimdi bunu maalesef 100 TL'ye indiriyoruz. Değerli arkadaşlar, Akçansa'da stoklar yükselmiş. Brüt kar marjı sert düşmüş. Satışlarda sıkıntı var. Kısacası hisse pahalı. Akçansa'yı siyah renge boyuyorum. 9 aylık bilançosunu açıklamış ve bizim değerlediğimiz şirketleri siyah renkle boyuyoruz. İkinci olarak Astor'a geçiyorum. Astor'da 96 TL makul değerimiz mevcut. Gelen bilanço ile bunu biz 78 TL'ye indiriyoruz. Buraya işledim. Rengini de siyaha boyuyorum. Değerlendirmem şu şekilde. Astor likit kalmayı sürdürüyor. Brüt kar marjını koruyor. Satabildiği için stoklarını yükseltiyor. Ama değerleme olayı başka. Şimdi üçüncü hisse senedimize Bobet'e geçiyorum. Bobet'i de siyah rengi aldıralım. Arkadaşlar, Bobet 28 TL ile 6 aylık bilançosu bazında tablomuzda yer alıyor. Ama maalesef Bobet'i de düşürüyoruz. 16 TL. Evet, 16 TL. Eksi 16,27 potansiyel gözüküyor. Fiyat 19,11 TL. Şunu kırmızı renge boyayacağım. Otomatik renk değişimi olmamış. Evet, Bobet'te negatif faktörler var. İşletme likit olma özelliğini bir parça kaybetti. Brüt kar marjı ciddi oranda geriledi. Stoklar düştü. İşletme kapasitesini kullanamıyor. İş yok. Geçiyorum arkadaşlar Brisa'ya. Brisa 56 TL makul değerle tablomuzda yer alıyor. Eksi 30,17 potansiyel taşıyor. Yeni değerlememiz Brisa'da diğerleri gibi geri geliyor. 56 TL'den 33 TL'ye geriletiyoruz. Eksi 58,85 yüksek bir negatif potansiyel taşıyor. Ancak Brisa'da yıl sonu bilançosu iyi gelir. Burada bir tahmin yapacağım. Yıl sonu tahminim, benim şahsi tahminim, Brisa'da makul değerin 33 liradan 60 TL civarına yükseleceği. Bunu değerli arkadaşlarıma bir bilgi notu olarak belirtiyorum. Brisa likit kalmaya devam ediyor. Brüt kar marjını koruyor. Üretim stabil, stabil devam ediyor. Ama finansman yapısında çok ciddi bozulma var. Operasyonel cephede stabil ama finansman departmanı ciddi şekilde geriledi. Bu da marjlara baskı yapıyor. Brisa'da yorumum bu şekilde. Çemtaş.
Değerli arkadaşlar, 19 TL makul değerle yılbaşında değerlediğimiz Çemtaş 6 aylık bilanço ile 18 TL makul değerde idi. 9 aylık bilanço ile Çemtaş makul değerimizi 12 TL'ye düşürüyoruz. Fiyat 8 civarında olduğu için %47,24 yukarı yönlü potansiyel halen var. Çemtaş'ı da siyah renge boyuyorum. Değerli arkadaşlar, Çemtaş likit özelliğini koruyor. Brüt kar marjını koruyor. Ancak diğer faaliyet gelirleri azaldı. Çemtaş'ı bu şekilde kısa bir şekilde değerlendiriyorum. Daha önce hakkında yorum yapmıştım. Evet, Garanti Bankası 67 TL olan Garanti Bankası makul değerimizi 72 TL'ye yükseltiyorum. Ama eksi 31,82 negatif potansiyel taşıdığını da dikkate sunuyorum. Gimat Mağazacılık. Gimat'ta 14 TL olan makul değerimizi yükseltiyoruz. 20 TL'ye yükseltiyoruz. Burada potansiyel 116,92. Gimat bilançosunu detaylı bir şekilde ayrıca incelemek istiyorum. Jantsa, onu da siyah renge boyayalım. 19 TL olan Jantsa makul değerini 17 TL'ye revize ediyorum. Burada da eksi 36,61 negatif bir potansiyel var. Jantsa likit olma oranı bir parça geriledi. Brüt kar marjını koruyor ama satış hacmi düştü. Operasyonel başarı geriledi. Kapasiteyi düşürmüş görünüyor. Yıl sonu makul değer beklentim biraz daha düşük. Goodyear. Arkadaşlar, Goodyear'da teknik takip yapılabilir özelliği devam ediyor. Marjlarda gerileme var. Stoklarda yükseliş var. Satamıyor. Stoğu biriktiriyor. Döviz riski de yüksek. Finansman giderleri de hasılata negatif etki ediyor. Goodyear yorumum bu şekilde. Oyak Yatırım. 50 TL olan Oyak Yatırım makul değerini 39 TL'ye geri çekiyorum. Hisse adını siyah renge boyuyorum. Oyak Yatırım'da %4 yukarı potansiyel var. Hisse senedi makul değerinde diyebilirim. Ancak Oyak Yatırım'da yıl sonu makul değerinin daha da aşağıya düşmesini beklemekteyim. Yıl sonunda Oyak Yatırım'ı teknik takip konumuna alabilirim. Değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. Teknosa teknik takip yapılabilir moduyla Takibe devam ettiğim Teknosa'da brüt kar marjında %2'lik bir yükseliş var. Siyaha boyayayım. Teknik takip yapılabilir modu devam ediyor. Giderler çok fazla arttığı için faaliyet karı düştü. Finansman giderleri de arttığından hem operasyonel hem de finansman bakımından yatırımcısına bir şey veremiyor. Detaylara bakınca verimlilikte bu sene biraz yükseliş söz konusu. TSKB 9,5 TL olan TSKB makul değerimizi 10,5 TL'ye değiştiriyorum. Eksi 12,94 potansiyel taşıyor. Evet, Yapı Kredi 22 TL olan Yapı Kredi makul değeri 23 TL olarak devam ediyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir de Alarko GYO var. Ona da bakalım. Alarko GYO yılbaşında 74 TL makul değerle tablomuzda bulunuyordu. 6 aylık bilanço ile 46 TL olarak devam etti. Şimdi 9 aylık bilanço ile 51 TL olarak devam etmekte. Değerli arkadaşlar, tablomda yer almayan ama hafta içerisinde bilanço açıkladığı için bir hisseyi daha değerlendirmek istiyorum. Pınar Su. Onu grafiğini açarak değerlendirmem daha mantıklı olacak. 9 TL seviyesinde zirve yaptı. Hatta şurada omuz baş omuz gibi bir teknik analiz tabiriyle bir görüntü verdi. 8 TL üzerinde hisseye yoğun satış geldi. Şu anda 6,43 TL seviyesinde. Pınar Grubu kağıtları hafta içerisinde bilanço açıkladılar. Pınar Su'da dikkatimi çeken nokta yüksek brüt kar marjı ile çalışıyor. Ürün satabiliyor. Ancak diğer kar marjları sürekli değil, değişkenlik gösteriyor. Öz kaynaklarını sermaye artırımı yoluyla güçlendirmeye çalışmış. Bir analistin kolaylıkla nüfuz edemeyeceği bu pazarlama giderleri ciddi bir mesele teşkil ediyor. Geçen yıl %27 olan pazarlama giderleri %33'e yükselmiş ciro içerisinde. Bu gider kalemi büyük sıkıntı yatırımcı açısından tabii. Zarar açıklayacakken parasal pozisyon kazancıyla kar açıklayabilmiş. Ben Pınar Su'yu manipülasyon kağıt olarak görebilirim ve bu nedenle temel olarak bir değerleme yapmıyorum. Bu görüşlerimi size sunuyorum. Bir de teknik olarak bilinen teknik analiz modellerinden omuz baş omuz görünümünün ve daha sonra boyun çizgisinin aşağıya kırıldığını gösteriyorum. Yukarıya doğru bir hareket yaşanmış ama boyun çizgisinin burada test edilmesinin akabinde yeniden Yön aşağıya hareket şeklinde devam ediyor. Ve henüz Pınarsu'da 6.43 seviyesinde aşağıya ya da yukarıya herhangi bir renk vermiyor. Aşağıya da devam edebilir. Yukarıya doğru bir reaksiyon yapabilir. Çünkü daha önce de biz reaksiyonlar yaptığını görüyoruz. Evet, Pınarsu'dan da bahsettim değerli arkadaşlar. Hisse senetlerinin makul değerlerini işledik. Kısa kısa özet bilgiler verdim. Stoklara dikkat edeceğiz. Brüt karlara dikkat edeceğiz. Öz varlıklarının yapısına da önem vereceğiz. Gördüğümüz kadarıyla enflasyon muhasebesinin şirketler üzerindeki negatif baskısı devam ediyor. 2025 yılında da aynı şekilde devam edecek. 2025 yılında da bundan 6 ay sonra, 9 ay sonra, 12 ay sonra enflasyon muhasebesinin etkilerini bilançolarda ve dolayısıyla hisse senetlerinde göreceğiz. Değerli arkadaşlar, bir numaralı faktör işletmeler için kârdır. Enflasyon muhasebesi öncesinde stoklarını değerleyerek vesaire hasılatlarını yükselten, kâr marjlarını yükselten işletmelerin bu yeni dönemde enflasyon muhasebesi döneminde verimsizleştiklerini, marjlarının eridiğini gözlemliyoruz. Buna göre ayağımızı denk almalıyız. Ben kendi yatırımcılar açısından vicdanen sorumluyum. Onları uyarabiliyorum. Başkalarını da dinleyin ama benim takipçilerim kendi fikirlerini kendileri oluştursunlar. Söylediklerim üzerinde düşünün ve kendi fikirlerinizi kendiniz oluşturun. Evet, bir değerli takipçim bu grafik arka planının beyaz renkli olmasından sanırım rahatsız, siyah renkli olmasını istemiş. Niçin istediği bilmiyorum. Acaba diğer arkadaşlar bu konuda ne düşünür? Onu da merak ediyorum. Evet, hisse bazında değerlendirmelerimize devam edeceğiz. Takip ediniz. Piyasa şartlarında üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.